Şuraya. Hadi! Dışarıdan bir köpek gelmiş. Hadi! Bırakma bozo! Eşek kadarsın sen. O dişi köpek normalde değmemeler lazım. Habı yapıyor habı. Kızım dur. Bunlar da köyün diğer köpekleri. Dur dağlı dağlı. Ha değil geç o bir şey yapmaz tek başına. Dişi köpek sonuçta da. Normalde değmemeler lazım. Ama koşuyorlar peşine. Bozo sen yapma oğlum sen. Ha, bu da sen de bulaşacak yer arıyorsun ha. Kime bulaşacağını şaşırıyorsun sabah sabah. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Biraz önce o bir dişi gelip katılmıştı bizim köpekler saldırmıştı arkadaşlar. Selamünaleyküm cümleten. Öyle bir başlangıç oldu. <laughs> Böyle devam edelim. Şimdi geldi. Burada hayvanların içinde ya gerçekten çok güzel bir çoban. Yani ne bileyim böyle bakar mısınız bir şöyle. Köpek de güzel. Dişi böyle çok uyanık bir şey çıktı ya. Bizim Leylo biraz şeydir. Saldırgan ama bu dişi gerçekten çok çok güzel ya. Şey yapıyor böyle. Hayvanları hiç bırakmıyor. Koşuyor sağa sola bakın. Valla kalırsa biraz şey yapacağız ama insanlardan korkuyor arkadaşlar ya. Dövmüşler herhalde. Ya böyle hayvana, şu köpeklere vuran tipler var ya. Ya bazen insanları çileden çıkartıyorlar gerçekten. Ama hayvana vurulur mu ya? Yani böyle şey ya, kötü davranmalar, vurmalar böyle. Gerçekten insan şey oluyor ya. Ben sevmeye çalışıyorum falan. Köpek bir oraya kaçıyor, bir ya bozu da dağda da burada. Onlar da köyün köpekleri de bilsem orada gelmişlerdi falan. Ya gerçekten üzücü bir şey ya. Ama şöyle gölet yapmış. Köpek gerçekten çok şey ya. Böyle hayvanların sağından solundan hiç ayrılmıyor ya. O konuda güzel. Ben buraya bir kuyu açmıştım böyle şey. Sadece bir hatta şu toprağı düzeltmedim. Hayvanlar biraz zor su içiyor. Haydi. Onur da yukarıda yaralı ceylanın ayakları yara olmuş. Bugün böyle malları katıldı birbirine. Zaten katılıyor ister istemez artık. Meralar açıldığı için beraber götürüyoruz. Şşş. Yaralı ceylan orada yaralarını sarıyor. Şey olmuş, ayakları böyle balon balon olmuş. Yazık çocuğa ya. Da laf anlamıyor. Söylüyorum söylüyorum anlamıyor. Söylüyorum söylüyorum anlamıyor arkadaşlar. Yani.
Böyle yapma, şöyle yap, böyle yapma diyorum. Yok, anlatamazsın. Bildiğini okuyor, ondan sonra da öyle. Ayaklarımdan diyor, ayaklarımdan başka bir şey demiyor. Şöyle yukarıya doğru bırak. Valla köpek çok hoşuma gitti. Dişi köpek olarak çok şey de büyüktü arkadaşlar köpek, yani küçük bir köpek de değil. Kalırsa bakarız, giderse yapacak bir şey yok. <laughs> İki aslan da burada. Gel gel, hemen yaralı ceylan geliyor değerli dostlar. Şimdi beni görünce iyice moda giriyor. Patrondan söyle de yaralı ceylanım ben. Beni gönderme birkaç gün, ayaklarının yara. Söyledin mi? Gösterdin mi ayağını?
Değil ki.
Ha.
Değil
Ha. Bu da Onur'la takılıyor. Onur bu da senin yanında ayrılmıyor ha. Halil'i bıraktı sana geldi.
Oo sen.
<laughs>
Şüpheli kutu kutu ben.
Ha bak.
Tamam.
Bak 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 ha, yanına geliyorsun değil mi? Değil mi? Sev. Hezke hezke güney. Dizi güney, hezke güney.
Selamünaleyküm millet.
Aleykümselam.
Halimizi görüyoruz.
Hı.
Sorun atamıyorum ya.
Tamam bir şey söyleyeyim. Ayağın ağrıyor da sen orada nasıl yatıyorsun uykusuz? Ne alakası var?
Ya bu haşim yatamadı.
Ha oraya uzan oraya.
Anladın mı?
Ha ayaklarını çıkar orada.
Yukarısı serin ya.
Burada senin aynı yerler. Ha nerede o şeytan o inek var ya ya. Almış malı götürüyor ya. Hem ha böyle bırak, bugün burada idare ederiz. Yukarı çıkmaya gerek yok. Yaralı ceylanım. Ha, orada ağacın dibinde otur, ayakkabılarını da çıkar. Tamam. Ha.
Ha, yemek yemek.
Bak. Bak ben sana yardımcı oluyorum bugün. Gel ha buraya otur. Şöyle arkadaşlar.
Tamam sen havalı hevne.
Ha. <laughs> Tamam.
Beri hevne. Sen hasta olsun ben seni
Ha.
yatarım bile kaldım.
Ben de seni kaldırmadım. 2 saattir yatıyorum da otur oraya.
Yo ben sen hakkını hep biz arkadaşız ha oluyor.
Ha. <laughs> Ha.
Sevgili arkadaşlar, hepinizi öpüyoruz.
Ha, yaralı ceylanım ya benim.
Ya bir hastalık kaptık.
Ha.
Konserlerde <laughs> çıkamayacağız.
<laughs> Evet canlar dostlar, böyle hayvanları burada. Yaralı ceylanım da yanımda burada. Şöyle yemeğini kıllarını yiyor.
Onurcuğum.
Efendim
Nasıl oldu?
kötü.
He. Yat havuraya doğru yat. Güneşin altında yatarsan daha da şey olur.
Dur.
He. Kahvaltını yapıyor Onur. Sabah kahvaltını da yapmamış he. Oraya kıçıma kardı ki iyice kendini moda sokuyorsun. Ayağın ağrıyor, beynin başını ağrımıyor. Ayağın, bu ayakkabılar vurmuş ayağına.
Buradan atıyor, uyuşturuyor beni sanıyor.
Oğlum ne ayakkabı, ayaklarının uçları şişmiş.
He, akşam hiç yatamadım.
Allah Allah.
Tabii
Bir doktora gitseydin ya. Ama. Yok sen hiç derdin bitmiyor ya. Bir iyi oluyorsun, bir yine başlıyorsun, bir ayak ben.
aynen. Aynen öyle kalıyor.
Vallahi ya.
Sansma Allah da gelmiyor bir şey mi?
Orada arkadaşlar hayvanları topladım. Ya bu tarafta da çok enteresan şeyler var. Ben de ilk defa gördüm. Taşlar vardı. Vallahi öyle baka baka unuttum çekmeyi. <laughs> Bir dahakine çekerim sizlere. Öyle. Haydi ara. Bu da geçen senenin danası öksüz. Arkadaşlar böyle kalıntılar dolu her tarafta. Şöyle. Değil mi Bozo kardeş? Leylo'yu aradım, eve gitmiş arkadaşlar. Yavrular var ya. Zaten akşamüstü oldu. Dağlı da orada dolaşıyor. Şu aşağıda Bozo yanımda. Şey yapmadı ya. Yani köpek ne benden oluyor ne yavrudan oluyor. Değerli dostlar ya. Gerçekten. Evet değerli dostlar, mal aşağı doğru indi. Evet. Benden önce koştu, biraz susamış. Bir de yonca var. Ona gidiyorlar. Yonca da bu sene ekildiği için biçilmedi. Öyle kurumuş zaten öyle. 15 dakika yayılması bir şey olmaz. Yayılsın bitsin, biz de rahatlayalım. Leylo yavrulara gitti. Biz de dağlıyla bozoyla indik aşağı. Hayvanlar roket gibi indiler. Böyle koşarak. Hadi bakalım nerede? Şuralarda bir yerdedir. Kısırlar bu tarafa. Diğerleri de oraya geliyor. Şöyle kapıyı kapatalım da şunda yara var. İlaçlıyorum ilaçlıyorum aynı. Biraz sprey edeceğim. Şu sağ tarafında.
Geldik. Bazen süt vermiyor bunlar. Şimdi veriyor. Ne var? Orada annesini bekliyor. Sen var buradayım işte, sen git. Öteye şey yap. Bizim hemen bir tane de dana içeride var, orada gelsin. Şöyle. Onu da içeri koyalım. Normalde dışarıdalar yani, geldi. Arap. Koştu annesine, düşüyordu az daha. Evet şöyle. Sen kal, sen biraz kal. Sen en son. Sen en son çıkacaksın. Kıvırcık hadi. Sen en son çıkartacağım, merak etme. Boncuk. Evet değerli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Öyle hoşça kalın diyoruz. Beğeni yapmayı unutmuyorsunuz değerli canlar.